Kolay gelsin, hayırlı işler.
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Bugün açıldı pazar. Nasıl satışlar?
Satışlar iyi ama insanlar geçemiyor. Baksana yolları kapatmışlar. Marketlere insanlar akım akım ediyor. Toplumda yani hastalık kapmıyor da bu açık havada mı kapıyor insanlar acaba?
Zaten bir çok bir yoğunluk yok herhalde bugün.
Ya yoğunluk yok da insanların baksana yoğunluğa sürüklüyorlar. Kapıları kapatmışlar.
Ulaşamıyor mu insanlar pazarlara?
Evet aynen doğru.
Vallahi çok pahalı.
Pahalı mı?
Maalesef. Yani marketlerle hiçbir farkı yok. Hiçbir.
Marketler pahalı diyorlardı, pazarlar.
Marketler pahalı. Burası da yani bu herhalde pandemi şey alarak burası çok çok pahalı. Yani
E, üretici hep e, kalan ürünlerini çöpe döküyordu. Bu pazara yansımadı mı?
maalesef yansımıyor. Yani etiketleri bir bakın siz, siz de karar verirsiniz. Yani benim söylememe hiç gerek yok.
E, bugün pazarlar açık. Ne söylemek istersiniz?
Çıkamadık. Vallahi bayram için iyi oldu alışveriş yapmamız. Evimiz yakın gerçi.
Fiyatlar pahalı diyorlar.
Çok çok pahalı.
Marketler fırsatçılık yapmıştı ama şimdi pazarcılar da galiba fiyatları arttı.
Vallahi arttırmış, bir farkı kalmamış yani hiçbir şeyin. Baktım şimdi gelirken markete, bir de buraya bakıyorum hangisi işime gelirse karşılaştırdım, ona göre alıyorum.
Karşılaştırdınız. Nasıl pazar, nasıl işler?
Valla iş şu an iyi abi ya.
Vatandaş pahalı diyor pazarı.
Neresi pahalı abicim?
Pazarlar.
Pazarlar uygun abi. Millet millet valla markette bıkmış ya. Hiç tan hiç görmedim müşteriler şu an pazarda görüyorum. Millet markette bıkmış abi artık. Poşete para, küsürata para. Bizde öyle bir şey yok.
Soğan ne kadar?
Ne abi? Soğan dört kilo on lira abicim.
Patates?
Soğan da patates de aynı ama bunlar yeni mahsul. Tamam o diyorlar bir lira bir lira markette onlar çillenmiş. Bak onlar hep atıyorlar, çöpe atıyorlar abicim.
Nasıl pazar?
Pahalı biraz yani. Evet, pahalı. Yani bayram öncesi pahalı.
Marketlere göre karşılaştırma yaptınız mı?
Marketlerde biraz daha ucuz ama az. Yani arada fark az. Fakat taze tabii. Her şey taze, güzel.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Komple kapatacak. Marketler nasıl önceki pandemide geçen sene ne oldu? Marketler hafta içi normal açık. Hafta sonu hepsi kapansın. Öyle düzelir. Yoksa sen marketleri aç, pazarları kapat, açık alanları. O düzelmez. Bunu bulamazlar. Çözüm yok. Çözüm öyle değil. Çözüm tam kapanma yapacak. Herkes dışarıda. Eline bir ekmek almış markette poşetine dolaşıyor dışarıda adam. Bir şey de diyen yok.
Vallahi güzel işte, çıktık alışveriş yapıyoruz. İyi oldu yani.
Mar- Marketlere göre bir kıyaslama yaptınız mı? Nasıl fiyatlar?
Yok, yapmadım ama gene yani çok ucuz değil.
Pahalı mı?
Ha, yani. Marketler de öyle, e, burası da öyle yani, bilmiyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Kapanma süreci devam ediyor. Bugün de pazardasınız siz.
Evet.
Ne söylemek istersiniz? Pazar nasıl?
Ay çok mutluyuz. Her zaman açılsın yani. Market başka ama bu pazarların hali başka. Daha taze şeyler alıyoruz. Çok memnunuz yani.
Kıyaslama yaptınız mı marketlere göre fiyatlar?
Ee, daha yeni geldim, yapmadım ama fiyat
E, malların kalitesi önemli.
kalite, tazelik, taze olsun. Her şey taze olsun.
Pazarcı arkadaşımız da bir şey diyor.
Evet.
Pazarcı bir milyon kişiyi doyuruyor, market bir kişiyi doyuruyor. Bunu kıyaslasınlar, yazık günah. Tamam mı? Git markete bak, virüsten başka hiçbir şey yok.
Siz açık alanda.
Git üzerine temiz açık alana bak, oksijenle başka ne var? Yazık yazık. Füzeler başımıza yağıyor da utansınlar.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Şey, pazar mı kapatılır ya? Üretici müretici hep mahvoldu.
Üreticiler de ürünlerini dökmeye başladılar.
Dö- döktüler. Anlamı var mıydı yani? Onu daha önceden ayarlayacaklardı kardeşim. Bir de bir paz, cumartesi günü pazar mı olur ya?
Tam kapanma süreci bittikten sonra ne olmasını istersiniz?
Ya tam kapanmaz diye bir şey yok zaten. Kapanma mı oldu? Sadece bazılarına yasak var yani, bir şey yok ortada.